Aferin İlhan hadi. Arka. Öndesin bas.
İlhan Mansız önde.
Ogeday haydi.
İlhan çok hızlı. İlhan önde geliyor. Ve gerçekten mükemmel hıza ulaştı.
İyi depar, iyi depar.
İlhan önde.
Ogeday haydi.
Haydi İlhan abi hadi. Hadi bırakma.
İlhan.
Ogeday ıslan.
Düştü o, düştü Oge.
Ogeday bırak.
İlhan Mansız önde.
Bitti Oge, bitti. Son 10 metre hadi.
Ogeday da geliyor. İlhan düştü ama devam ediyor.
Tamam.
Ogeday da düştü aynı yerde. İlhan. Atamadı. İlhan.
Atamadı Oge.
Atamadı Ogeday. Atamadı İlhan. Atamadı. Ogeday da atamadı. İkisi de atamadı.
Oldu Oge. Ah be, olmadı.
İlhan atamadı. İkisi de kıl payı atamıyor.
Evet.
Ogeday attı.
Sen öndesin.
Ogeday birinciyi attı.
Sen öndesin Oge, oldu.
Ogeday atarsa kazanacak. Ogeday atarsa kazanacak. İlhan atamadı.
Oldu be.
Ogeday atamadı. İlhan yine atamadı. Ogeday. Ogeday kazandı. Ogeday kazandı. 3-3. 3-3. Ünler 3, gönüller 3. İlhan Mansız'ın dizi kanıyor. Doktor rica ediyoruz.
Bas oğlum bas. Aferin İlhan hadi. Ogeday burası sende, burası sende, burası sende. Ogeday bırakma, sakın bırakma.
İlhan düştü ama devam ediyor.
Son 10 metre hadi, son 10 metre. Sen öndesin Oge, oldu.
Ogeday atarsa kazanacak. Ogeday kazandı.
Ayağın iyi mi? İyi misin? Kavala biraz çarptı. Kaval. Oh. Bakayım abi. Kavala vurdum ya.
Evet ya.
Altıncı oyunum ya.
Ah, yapma ya İlhan'ım ya. Bakayım abi.
Abi bayağı bir şiş.
Üstten de kanıyor. Tamam baba, hemen sararım orayı, baskı uygularım.